Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yorumlara ne yazacağınızı biliyorsunuz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Arkadaşlar tıp bayramınız kutlu olsun öncelikle. Ben benim doktor doktorlarımız zaman ellerine sağlık, yeri geliyor bizi iyi hastalığımızda şifa şifa olmaya çalışıyorlar. Hepinize ellerine sağlık. Eza, eczane olur. Herkesin tıp bayramı kutlu olsun. Tıp, buradan mesajım, e, gencimiz, yaşlımız, her kim olursa olsun doktorlarımızı şiddet uygulamadan hastalığımızı söyleyip şifasını en kısa şekilde bulabilmek benim nacizane fikrim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, açmayı unutmayınız. Artı ne, hangi konuda ve araştırma yapmamı istiyorsanız onu yorumlara yazınız. Haydi selametle görüşürüz. Bay bay.